Herkese selam dostlar. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Şu anda Uçan Kartal'ın yanına gidiyorum. Hemen haritada da size göstereyim yerini. Şu an zaten oldukça yakınız. Şurada kendisi. Uçan Kartal. Ee, muhtemelen şunun üzerindedir. Şu kaya parçasının. Buradan çıkalım. Evet.
Yeah.
Şurada bir yerdedir. Heh, ileride iki üç kişi varlar. Yanlarına bir gidelim. O bizim Dutch değil mi ya? Ne yapıyorsunuz be?
So good of you to join us. What's going on?
Seni aramızda görmek ne güzel. Ne oluyor?
Rebellion.
İsyan.
The smell of cordite and integrity.
Gözde Evlatlar isimli bölüme giriş yapmış olduk.
It is a beautiful thing.
What are y'all doing?
An eye for an eye. We didn't start this, Arthur.
Göze göz, dişe diş.
They did.
We?
Bunu biz başlatmadık Arthur, onlar başlattı diyor.
It surely is.
Whatever it is you're planning, it ain't a good idea.
Planın her neyse iyi fikir değil.
They want you to fight.
Nobody will be killed.
We're just gonna trap a few of them in the valley, disarm them, tar and feather them, and remind them to leave these boys alone.
Onlar savaşmanızı istiyor. Kimse ölmeyecek. Sadece birkaçını vadide tuzağa düşüreceğiz.
You have energy for pranks?
Come on, Arthur. Just tweaking Uncle Sam's nose a little. I need you to help me.
Amerika'ya gözdağı verecek. Ya sen kimsin oğlum? Amerika'ya gözdağı vereceğim diyor. Adam uçururlar.
The size, it's perfect.
Şurada değişik bir çiçek var ha. Dur bakayım.
People will see these boys. They won't notice us, and they'll think we're gone.
Allah Allah.
Everyone will blame everything on the Indian problem, and we'll disappear up the river.
Enteresan bir çiçek var burada. Neyse. Ne? Mayın mı döşediniz? Ne yaptınız lan buraya?
But first we need to trap them in this pass. Help me dynamite up these trees.
Dinamitleri ağaçlara yerleştirmeme yardım ediyor.
So, you're using them.
No, sir. No. Never. But it is mutually beneficial to draw attention to one problem and a veil over another.
These are good people, but their situation is real complex.
İnsanlar. Fakat durumları gerçekten karışık. Onlara yardım edemeyiz.
We ain't helping them.
Sure we are. Come on, let's get this done.
Tabii ki edebiliriz. Hadi bitirelim şu işi. Ya Dutch. Bizim derdimiz bize yeter. Makarayı al. Şu makara. Alayım bakalım.
We don't have a lot of time.
Fazla vaktimiz yok.
Patrol should be coming in a few minutes.
Devriye birazdan burada olur.
Okay. Hurry, Arthur. I'll plant the dynamite, you run the wire.
We'll keep lookout from up here.
Teli dinamite bağla.
I sent for some of that dynamite you and Bill commandeered in Van Horn. Good work with that, by the way.
Bill played drunk.
The perfect man for the job.
Bill zaten bu işleri bıraksın, tiyatrocu olsun. Adam tam bir yetenekli bir rolcü adam.
So, you finally got to see Colm hang.
Yeah.
Sonunda Colm'un asıldığını gördüm.
After all those years, hard to believe.
Onca yıldan sonra inanması zor fakat beklediğimize değdi.
Oh, but it was worth the wait. See? We're tying up the loose ends, Arthur. One by one.
Tüm sorunları hallediyoruz Arthur, görüyorsun. Hadi oğlum ya, gelecekler şimdi. Şunu da bağlayalım. Bu da sonuncusu herhalde.
I think that should do it. Come on now, quick. Get back up here.
Okay, let's go, Arthur.
Çıkıyor muyuz yukarı tekrar?
Hurry, I think I see some movement in the distance.
Uzakta bir hareketlilik görüyorum diyor. Geliyorlar herhalde.
Quick now, Arthur. Everyone into position. The detonator's by me. Here. They're coming now.
Geliyorlar.
Damn. Patrol's a lot larger than we thought it was gonna be.
Devriye düşündüğümüzden daha kalabalık, merak etme.
Don't worry.
Bu iyi bir şey.
Okay, that's the signal. Here they come. Stay low and quiet.
İşaret geldi, geliyorlar. Ses çıkarmayın.
You sure you don't want me to man that plunger, Arthur?
No, I got it.
Oh, remove the weight of the world from your shoulders for a minute. Like I said, we're just going to give them a bit of a scare.
There they are. Looks like more than we thought.
It's fine. We're only here to talk and administer a little good old-fashioned humiliation.
Sıkıntı yok. Sadece konuşacağız. Birazcık daha eski usul al- aşağılayacağız.
You're owed that, son, at the very least.
En azından bunu sana borçluyuz evlat.
Wait for my lead, men.
Evet, şuradalar.
Everyone just stay calm.
Herkes sakin olsun. Burada avantajlı taraf biziz.
We've got the upper hand here. Okay, they've passed the first charge.
Tamam, ilkini geçtiler.
If we blow it now...
Ne oldu? Kimseye zarar veremedik. Oğlum hiçbiri ölmedi.
Put your hands up! You're surrounded!
Ellerinizi kaldırın. Etrafını sarıldı.
Nobody need get hurt. Your humiliation of us has gone on quite enough.
Kimsenin zarar görmesine gerek yok.
This ain't a good idea.
Put Your guns!
You are making a mistake, boy!
Hata yapıyorsun çocuk.
No, you're making a mistake.
Asıl hata yapan sensin.
Put your hands up, soldier.
Eller havaya asker.
Take a little humiliation and leave these fine folks alone.
Biraz aşağılan ve bu iyi insanları rahat bırak.
Who are you?
A concerned citizen.
Is that so?
Tuzağa düşürüldüler.
What now?
Oo, çok kalabalık.
We should move. No, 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 not quite yet.
Hayır hayır değil.
Soldier, you and your friends gonna tuck tail and run off? Run!
Kaçın.
I'm getting bored of this.
Bundan sıkılmaya başladım.
Your friends fired first, soldier!
İlk önce arkadaşlarını ateş etti asker. Hadi bakalım.
They fired first.
Buyurun cenaze namazına. Tamam.
What?
Looks like you got a fight then, boy.
Şurayı biraz temizledik. Ortayı biraz açmış olduk.
This is bad.
Tamam, güzel. Neredeler?
Look out! There's a lot of them.
Lan.
Time for revenge!
Heh, şu karşıda varlar biraz. Oo, şuradan geliyorlar. Bir dakika. Solumuzdan geliyorlar.
Now we'll see how you like it!
Şöyle ben kendimi hemen bir koruyayım da dayı. Tamam, bunları paketledik. Yukarıda birisi var. O da gitti. Tekrar aşağıya mı bakıyoruz?
Our people have suffered too long!
Şurada dürbünlü bir silahım vardı. Ona bakayım. Bulabilir miyim kimseyi? Neredeler ki? Kaçıyorlar diyor.
You fools, you damn fools, it's the army.
Ben de görememiştim zaten. Ha, şu aradalarmış.
It is one regiment of pastry chefs and bullies. Watch your goddamn mouth. All of you, take what you can, and then we move out.
Millet alabildiğiniz ne varsa alın, sonra gidiyoruz.
Move now. We have to move now.
Zaman yok. Hemen gitmemiz gerek.
Search these men quickly, then we move.
This is crazy.
Askerleri yağmala.
Why aren't we getting out of here?
Abi hangi birini yağmalayacağım ki?
They might have information on us that'll help our friends with their cause.
Şöyle yapalım. Belki içlerinden birinden bir şey çıkar.
Need anything my father could use to strengthen our case.
Hepsine tek tek bakmamız gerekebilir.
I ain't sure much is gonna strengthen your case after this.
Şuradan başlayalım.
I have a bad feeling About this. He said nobody would be killed. It's done now. If Colonel Favors finds out it was us.
Evet. Şurada biri var.
Find anything?
Bir şey buldunuz mu?
Yes.
Evet. Ne bulduk?
Some poor fool from New Jersey.
Bir mektup.
These boys ain't the problem.
Bu çocuklar sorun değildi.
They're only kids. Keep looking.
Onlar sadece çocuk. Aramaya devam edin. Lan. Oğlum bu nasıl bir acemilik lan?
Shit!
Aha.
Everyone, keep your heads down.
Geliyor. Oo. İşte bu.
We're gonna get out of this.
Savaş dedim böyle olur.
Pay for that. You want to fight for them, you die like it.
Oğlum.
Make short work of you yet. What do we do here, Dutch? This is a lot of men, and you're just...
Just hold your ground. Surrender, and they'll hang you all.
Tamam, çok güzel. Aşağı in lan. Ne? Oğlum ne işin var lan orada?
Try to flank them, Arthur. We'll shoot you some space.
Yes, we need to take out that cannon.
Up the hill, the cannon. Take out the spotter, Arthur.
You think you can take on the U S Army?
Tamam, şunu da indirdik. Şurada biri var. Bu kadar yakına girmeyecektik. Lan beni bir kurtarın. Benim tüfek niye gitti ya? Tüfekle iyi ateş ediyordum ha. Şurada ne var? Tamam. Bunu da hallettik. Adamın elinde top varmış. Bununla zaten ateş ediyormuş.
Where's Paytah?
Biz de mayın patladı sandık da bir acemilik yaptık sanıyorum ben de.
They're sending riders from the fort. We need to leave.
Oha, kaleden süvariler geliyormuş.
But where's Paytah? Was he killed? He's alive.
Well, that went just about according to plan.
Kim öldü? Kim yaşıyor? Her şey planladığın gibi gitti ha?
I'm trying. I'm trying, Arthur, with everything I have, and I will keep trying, and you'll keep doubting me, and we'll keep failing.
Git. Planladığın gibi mi gitti Dutch?
It ain't like that, Dutch. Look at me.
Bana bak Dutch.
Look at me.
Bana bak dedim.
I'm just...
Ben sadece normal işleri böyle
This ain't how we do things.
I know.
yapmayız. Biliyorum be. Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
We should go.
Where's Eagle Flies?
Gitsek iyi olur. Uçan kartal nerede? Kaç evlat, kaç.
Come on!
Hadi.
This area is gonna be crawling with soldiers in a few minutes.
Burası birkaç dakika sonra asker kaynayacak.
We gotta leave.
Gitmemiz lazım hemen.
What about Eagle Flies?
We gotta go, Arthur.
Oğlum benim at nerede? Benim at nerede?
Come on.
Yürü, gidiyoruz.
We need to ride hard. Stay with me.
Hızlı gitmemiz lazım. Beni takip ediyor. Dutch'ı takip ediyoruz şu anda. Ah Dutch'a. En son biz de kendini de öldürteceksin.
Left here, into the tree.
Sola, ağaçların içine. Pekala.
Okay, let's dismount here. We won't get the horses down this path. All right, let's carry on by foot, try and sell them a little snake oil. You think? It's all I got. Get out of here. Yeah!
Hadi gidin bakalım.
Let's see if we can lose them down here.
These are the last of
Shit! I
Lan.
guess not. Get behind something, Arthur.
Hoppala.
That ain't... Let's drill these bastards clean.
Dutch neredesin?
Come on, let's see if there's a way out through here.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulalım. Hadi. Bas dostum bas. Yapacak bir şey yok.
More on the left.
Herkese düzgün dostlar çıkar. Bize de sen çıktın. Nasibimize sen varmışsın. Oo.
I see you in hell. Want to put one right? Let's keep going. Follow the path. It's got to spit us out somewhere.
İlerlemeye devam edelim. İlla ki bir çıkış yolu buluruz. Gidelim bakalım.
Behind us.
Evet.
Hold them off.
Lan lan lan.
This is a losing battle, Arthur. Oh, we gotta do something. You don't know who you're dealing with.
Dutch hadi bir yandan kaçmaya devam ediyoruz. Bir yandan da sıkıyoruz. Öyle sabit kalamayız ortalıkta keklik gibi.
There's too many, Arthur. Fall back.
Dutch hadi Dutch. Bir yandan kaçmaya devam et. Lan ne adammış bu ya.
I don't know how much longer we can hold out.
Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız lan?
There's too many. Run. Get moving.
Kötü bir silah seçmişim ya. Hiç adam akıllı ateş edilmiyor ki.
I'll hold them here. Move.
Dur bakayım. Şunla, şunla devam etsek yolumuza.
We're being overrun. Get out of here.
Hadi be. Nereden alacak? İnşallah çok fazla geriden almaz. Seçtiğim silah çok kötü.
We gotta keep going.
T şuradan alacak. Pekala. Bu silahı şu an tabii değiştirme şansım yok. Şununla ben devam edeceğim şimdilik.
Behind us. Hold them off. This is a losing battle, Arthur. Oh, we've gotta do something.
I'm gonna blow your head off.
Dutch hadi Dutch.
This is right here.
Sabit kalamayız, yürü.
There's too many, Arthur. Fall back.
Yukarıda da biri var. Tamam. Hadi ortak.
I don't much longer we can hold out. There's too many. Run.
Gel hadi gel.
Get moving.
This is where you...
I'll hold them here. Move.
It's a dead end.
Yolun sonu.
This is it. This...
Bu iş buraya kadar.
Well,
E Arthur. E Dutch.
Put your hands up.
Ellerinizi kaldırın. Yakalandık mı?
I said put your damn hands up.
Kaldırın lan ellerinizi.
okay.
Tamam.
Okay. Follow my lead.
Ben ne söylersem onu yap.
I got a plan.
Bir planım var.
This is a good one.
Bu seferki gerçekten iyi.
Hello, officer.
Selamlar memur beyler.
You keep them hands up and come here.
Ellerinizi kaldırın ve yaklaşın.
Put your hands up.
Teslim ol.
Hello, Captain.
Merhaba.
Keep your hands up and come here. Come here.
Geri çekil.
We, uh, we can't do that.
Şu anda geri çekiliyoruz. Nehre atlayacağız herhalde.
Your men,
Tahminim o yönde.
those men they killed, they were good men.
Onları insanlardı.
You're fighting nature, Captain.
Doğayla savaşıyorsun yüzbaşı.
Get over here.
Gel buraya.
Ask my friend here.
İşte arkadaşı. Sorun.
My whole life, I tried to fight change.
Hayatım boyunca değişim için savaştım.
It's a waste.
Şimdi anlıyorum ki boşunaymış.
Now, it's a waste You can't fight nature, Captain.
Doğayla baş edemezsin yüzbaşı.
You can't fight change.
Değişimle savaşamazsın.
You can't fight.
Gerçek mi? Haydi. Çok güzel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Şu an akıntıyla birlikte devam ediyoruz. Arkamızdan sıkmaya onlar da devam ediyorlar. Dutch daha ileri atlamış herhalde. Çakala bak ya. Dutch. Dutch bak orada ha. Neyse kurtulduk gibi bir şey ya şu anda. Peşimizde kimse yok gibi.
We're almost home free.
Dutch boğuluyorum.
Come on, Arthur. Take my hand.
Lan.
Come here, big boy.
Hadi. Eyvallah. Lan Dutch.
You're okay.
Oğlum zaten hastayım. Beni soktuğun şu hallere bak ya.
You're okay.
İyisin.
What a mess.
Ne kargaşaydı ama.
I know.
Biliyorum.
But a mess is what we need.
Ama ihtiyacımız olan da kargaşa.
Oh, we just escaped from chaos.
Ucuz kurtulduk.
Eagle Flies must have been taken.
Uçan kartal yakalanmıştır. Yakalandı.
Killed.
Ya da öldürüldü. E, gidip ne olduğunu öğrenemeyiz.
We can't go find out.
Öğrenemeyiz ya. Hayır, şimdi değil.
Charles, I'll, will send.
Charles. Ben onu gönderirim.
Where is it?
Nerede o?
He's probably back at camp.
Muhtemelen kamptadır.
Let's split up.
Ayrılalım.
I'll go tell him.
Ben ona söyleyeceğim.
You rest up, then go meet him up at the reservation.
Sen kendine gel. Sonra onunla Kızılderili bölgesinde buluş.
We are gonna make it, brother.
Atlatacağız kardeşim.
I can feel it.
Hissediyorum.
Faith, Arthur.
İnançlı ol Arthur.
Have faith.
İnan. Landaç. Aa, kurt göründü yine. Bu kurt bizim sonumuzun habercisi mi acaba? Zaman zaman karşımıza çıkıyor. Rüyalarımızda görüyoruz. Şu an mükemmel bir yakın açıdan çekmişler oyunu. Evet. Gözde Evlatlar bölümünü tamamlamış olduk dostlar. Yine bol çatışmalı bir bölümdü. Şimdi yeni görevlere, yeni bölümlere daha devam edeceğiz. Bu bölüme burada son verelim. Önümüzdeki bölümlerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.